Çocuklar. Ne yapıyorsunuz?
Uzaylı dansı çekiyoruz.
Uzaylı dansı mı yapıyorsunuz? Bakayım nasıl yapıyorsunuz? Esma yapabiliyor musun? <laughs> Yap bakayım. Esma yap bakayım anne.
Nesi yavaş, nesi hızlı diyor, hızlı diyor, hızlılar.
Sen hızlı yapabilir misin? Yap bakayım. Hadi yap anneciğim, sen de yap. Bak abla yapabiliyor. Hadi beraber yapın, beraber. Nereye gidiyorsun Alya? Şaşkın kız, gel buraya. Gel buraya gel. Ya siz şaşkın mısınız? Gelsenize buraya. <laughs> Esma yap bakayım. Sen yapamıyor musun anneciğim? Esoş. Gel bakayım. Abla nereye gitti Esma? Hadi abla da gelsin, en güzel yapana şu şekerlerden vereceğim. İster misiniz? Hadi bakalım kim güzel yaparsa bunlardan vereceğim size. <laughs> Hadi şu tarafa geçin. Kim daha güzel yaparsa ona vereceğim şeker. Esoş hadi ablanın yanına geç. Hadi anneciğim. Tamam cosita. Hadi yap bakayım yap. <laughs> Şaşkın mı kızlar ya? Esma, Esma elini kafana koy böyle arkadan anneciğim. Yap bakayım, yapabiliyor musun? <laughs> Seni şaşkın seni. Hadi yapın bakayım. Yap bakayım yap. Hadi yap yap. Aa, uzaylı gelmiş bizim eve Alya. Gördün mü? Saklanın anneciğim, saklanın. Uzaylı geldi, uzaylı. Hadi saklan anneciğim, sen sen şuraya gir. Yanına mı geleyim senin? Hadi sen şuraya saklan. Tamam anneciğim, ben de saklanacağım. Hadi hadi saklan. Saklan bakayım.
Anne gel yanıma.
Ah, orada Alya. Uzaylı geldi bizim eve. Ne yapacağız?
Evet. Dansını görecek.
Ama niye televizyonlarını açtınız kızım? Geldi buraya bak. Ay inşallah bizi görmez.
İnşallah televizyonu.
Görmesin bizi.
Bak televizyonu kendinden görecek. Anne söyleyecek kendini görecek.
Evet.
Kimi çalacak, sizi mi? Sizi almaya mı gelmiş acaba? Sizi alabilir vallahi. Hadi sa- saklan saklan anneciğim.
Çok korkunç.
Baksana nasıl oynuyor.
Çok korkunç.
Sesini çıkarma anneciğim.
Bu lollipoplar.
Saklan saklan.
Anne.
Saklan bakayım.
Lollipoplar için.
Korktun mu? Korkma.
Anne bu lollipop, bu lollipoplar için gelmiş.
Korkma, buradayım. Şekerler için mi gelmiş? Ya orada işte bak, gördün mü?
Atalım mı gitsin mi? Ben de
Atalım mı bilmiyorum ki, gider mi sence?
Pembelerde daha çok seviyor. Bak pembe.
Pembe mi seviyor? At bakayım gidecek mi? Koltuğun üstüne at. Hayır hayır, koltuğun üstüne at. Ama seni görmesin. Aa, orada hala.
Ben de bir tane daha.
Esma orada hala.
Ben de yeşil olanı atayım.
Ne anneciğim?
Ben de yeşil olanı. Hepsini atalım bence.
Yeşili mi atacaksın? Hadi at bakayım, belki gider.
Şu koltuğa.
Ama onu görmedi Alya.
Ne?
At bakayım. Aa, sen nereye attın kızım ya? Şaşkın seni.
Ya ben gideyim mi?
<laughs> Senin yüzüne ne olmuş böyle?
Gideyim ben onu yapayım mı?
Git bakayım. Ne yaptın kızım?
Lollipopu at.
Aa, baksana aşağı indi şimdi. Gördün mü bak?
Anne görmüyor lollipopları.
Oynuyor şaşkın ya.
Lollipopları görmüyor.
Ne yapacaksın Esma? <laughs> Seni şaşkın, gel buraya gel. Gel, seni görürse alır seni. Esma. Baksana burada. Aa, Esma kayboldu. Esma nereye gitti acaba? Esma'yı kaçırdı. Uzaylı Esma'yı kaçırdı Alya. Ne yapacağız şimdi kızım?
Anne ben.
Şekerleri de almamış baksana.
Anne.
Efendim ne oldu?
İki tane şeker doğru atsa.
Dur bir şeker daha atayım baksana. Şuraya atalım.
Anne olmadı.
Alsın da gitsin buradan. Kızımı nereye götürdü acaba bu uzaylı?
Anne. Bunu atalım mı?
Efendim? Kızım al şunu da at bakayım inşallah. Aa, Esma'nın sesi geldi. Esma'nın sesi mi geldi acaba? Anne diyor baksana. Esma neredesin Esma? Kızım sen neredesin? Alya gel gel. Uzaylı gitti herhalde. Esma'yı bir yere mi sakladı acaba? Baksana.
Lollipopları alalım.
Evet, şekerleri de. Aa, orada gel gel Esma. Alya buraya gel Alya. Alya. Alya beni duyuyor musun? Senin yanında hemen gel gel kızım. Seni de alacak. Alya gitmedi hala. Televizyonu kapatsak mı kızım, ne yapsak? Esma'nın da sesi geliyor ama nerede bilmiyorum.
Nerede acaba?
Esma! Esma! Neredesin sen Esma? Kapının arkasından mı geliyor Alya ses?
Bence de.
Hele git bak bakayım kapının arkasına. Ama dikkat et, seni de almasın.
Nasıl oynuyor ya? Şuna bak, baksana. Yok mu? Bakayım ben. Baksana oynuyor ya. Esma buradaymış. Esma kim seni sakladı buraya? Gelsene anneciğim.
Uzaylı.
Aa, uzaylı burada küçülüyor. Baksana. Ah, Esma gelsene Esma. Nasıl seni götürdü kızım? Baksana buraya. Esma. Esma. Şaşkın bebek. Bana bakar mısın Esma? Esma beni dinleye, dinlemiyor. Hadi şekerlerinizi yiyin kızım.
Ay.
Baksana oynuyor. Aynı hareketleri yapıyor. Baksana gitgide de küçülüyor. Baksana kızım.
Anne şekerim.
Niye bakmıyorsun, şuraya bak.
Anne.
Küçülüyor gitgide.
Al.
Bakayım gitti mi bakalım.
Evet.
Alya gitti gitti baksana.
Artık şekerlerimizi yiyebiliriz.
Yiyebilirsiniz tabii ki. Uzaylı seni nereye götürmüştü Esma?
Kapının arkasına.
Neden oraya sakladı ki seni?
O yüzden şey yaptı, o yüzden gizli gizli sakladı bize.
Ne anneciğim? Bakayım sana. Sana zarar verdi mi? Ne yaptı ki?
Bir sakladı.
Sakladı seni.
Evet.
Kıyamam ben sana. Bir daha uzaylı şarkını aç, şarkısını açmayın, tamam mı?
Tamam.
Bunu anlamak çok önemlidir.